Türkiye'nin dört bir yanı demir ağlarla çevrili ve bu ağların bir kısmı da Niğde'den geçiyor. Peki demir yolunu kullanarak Niğde'den nerelere gidilebilir?
Türkiye'nin toplam demiryolu ağı 12.803 kilometre. Bu ağın yaklaşık 100 kilometresi Niğde'den geçiyor. 1911 yılında hizmete açılan Ulukışla Tren Garı'nın ardından 1931 yılında Bor Tren Garı ve 1932 yılında Niğde Tren Garı hizmete açılarak Kayseri ile Adana'yı birbirine bağlayan önemli bir yol haline gelir. Şehirlerarası otobüs bilet fiyatlarına göre daha ekonomik olması sebebiyle yolcuların ilk tercihleri arasında tren yolculuğu yer alıyor. Erciyes Ekspresi her gün 09.48'de Niğde Tren Garı'ndan Adana istikametine, 20.17'de ise Kayseri istikametine doğru yolcu taşıyor. Niğde'den Kayseri'ye 89 liraya, Niğde'den Adana'ya ise 109 liraya gidilebilir.